Ne? Neydi onun adı ya? Anam yanıyor. Aa, beni gördü. Bana gelir mi? Geliyor. Yok, sana mı geliyor? Sana geliyor. Bana gelmiyor. Tamam, evin içindekine oturdum ben de. O haritada böyle bildiğin yuvarlak şeklinde süründüm. O bina ortada mesela, ben etrafında daire çizerek hece arıyorum sürünerek. Hece kanımda böyle bitmek üzere. Camp atıyor bu. Beni gördü geliyor. Ya bu yaratık kuyruk atıyor bana. Camp atıyor, kuyruk atıyor. Ne komik bir şey oldu bu be. Alo, ne bekliyorsun orada? Hey. İşin gücün yok mu? Kuyruk vurmaya çalışıyor. Adam ikiye giriyor. Ya blokladı. Abi bu camper çıktı ya. Kuyruklu camper. Ana bana ne zaman vurmuş? Ben vallahi yaralı değilim diye hareket ediyorum. Şaka gibi. Hiç, hiç görmedim vuruşunu ya. Anlayamadım. Adama. Al işte yine camp. Camp'e başladık. Kuyruklu camper. Bak kuyruk. İki taraftan gelin bence. Sağlı sollu anca olur. Güzeldi. Garip bir camper bu ya. Başka nerede var? Ortadaki aslında şu yakın ya. Uzak uzak olur. Uzak daha iyi olur. Şuradan şey alayım. Niye mavi olmuyor?
Öbürünü de aldı ya. Hay ananı senin. Nerede bu? Hem camp atıyor hem şey yapıyor. Hem sana geleyim diyor hem camp atıyor ya. Aldı. Bana vurdu. Bu sefer gördüm bana vurduğunu. Bak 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 bak. Ananı senin. Lan ne oluyor? Detart vuruşu yemedim. Biri blok almış ya. Ben de diyorum detart boşa gitti. Detart boşa gitti ya. Kız vuruş aldı. Ben detart çektim. Kız da blok attı ya. Blok aldı. Yok beni değil ya. Vuruş aldı. Benim detart boşa gitti o yüzden. <laughs> Bana vuramamış oldu. Kemplemiyor sanki. Bilmiyorum nerede şu an. Artık rahatlamıştır, bir kişi öldü. Ko- kaç. Kızı. Kızı kovalıyor ya. Ya senin sana aslında vuruş aldığı gibi gelecekti. Seni kaldırsa bari ya. Ah be. Kaldırabilseydi. Orada bana vuruş alacağını bunu kurtarsaydı kancık daha iyiydi.